Beylerim, kardeşlerim, obamızın yiğit hatunları, cengaver alpleri, cihan var oldukça zalimin, zulmün karşısında haktan yana olmak, hakkı savunmak biz Oğuz evlatlarının kutlu vazifesidir. Nice vakittir dinimize, soyumuza, topraklarımıza göz dikmiş Moğol keferesine geçit vermedik, vermeyeceğiz evelallah. Bugün bizlerin zafer günüdür. Sancağımıza el uzatanların elini kırdığımız muzaffer gündür. Nice vakittir bu topraklarda mazluma göz açtırmayan Moğol iti Noyan'ın diz çöktüğü gündür. Sanmayın ki bu zafer benim zaferimdir. Bu zafer hepimizin zaferidir. Bu zafer beklediğimiz şafağın habercisidir. Muhakkak ki Allah'ın vaadi yakındır. Bize düşen bu vaadi savunmaktır. Bu kavga hak ile batılın kavgasıdır. Şimdi burada hepinizin gözleri önünde haykırıyorum. Zafer Allah'ındır. Bizler bu zafer için yaşar, bu zafer için şehit oluruz. Allahu Ekber!
Bu topraklarda mezarlarınız bile olmayacak. Cihan İmparatorluğu'nun önünde yok olup gideceksiniz. Avratlarınızın döşeğine kadar gireceğiz. Alplarınızın kanıyla sulayacağız toprağı.
Kardeşlerim, durun! Beylerim, durun! Bu kefereye cevabı inşallah yarın vereceğiz. Götürün bunu kafesli çadıra.